Genel anlamda zaten cezaevi tarihinde çoğunlukla siyasi tutsaklar nezdinde ele alırsak sürekli bir şey var, baskı vardı. İşte bu rejim değişir ama yöntem değişmezdi. Çünkü rejime karşı e, duran bir cephe vardır. Bu çoğunlukla siyasi cephedir her zaman. Siyasi fikirler uyuşmadığı için orada ve onlar sürekli cezaevinde teslim almaya çalışır. İşte bunun yöntemi biz çoğu zaman hani deriz ya cezaevinde baskın var. Doğru, baskı her zaman vardı. Sadece ismi bazen yumuşatılır, değiştirildi. İşte eski seksenlerde örnek veriyorum fiziksel anlamda şiddet vardı, işkence vardı. Direkt vücuda temasen zorluk vardı, baskı vardı. Ondan sonra süreç değiştikçe bu psikolojik saldırıya, psikolojik baskıya dönüştü. O yüzden psikolojik baskıyı anlattın mı yani çok e, somut bir şey anlatmıyorsun ya, o yüzden ikna edici olmuyor. Aslında bir tutsağın cezaevindeyken ne her tutsakta bu böyledir, bir umut hakkı vardır. Bu sadece tahliyeyle alakalı değildir. Cezaevindeki yaşamla ilgilidir, oradaki yaşamı daha ortada bulmadır, oradaki haklarıdır. Sonuçta sen e, hukuk devletiysen her mahkumu cezaevine koyduğunda ona bir hak veriyorsun. O hakkı yerine getirmediğinde o zaten psikolojik üzerinde etki yapıyor. Örnek vereyim, basit örneklerinde sürekli yasa paketleri çıkarılır. İşte şu an on ikinci bu konuşuluyor. Her yasa paketinin cezaevindeki her tutsakta yarattığı umudu herkes bilir. Cezaevinde yaşanması ben kendim şahsımda söyleyebilirim. on yıl kaldım, on yılda dört beş paket değişti. Tek bir tanesi siyasi tutsaklara etkilemedi. Yer yer gerçekten de uyuşturucu diye ayırdıkları cezaları da etkiledi. Yer yer FETÖ'de etkiledi, yer yer e, DAEŞ'i de etkilediğini gördük. Yani bunlar zamana göre değişti, bırakıldı ama biz siyasi tutsaklar, yani Kürt siyasi hareketine inanan siyasi tutsaklar hiçbir zaman olumlu anlamda etkilenmedi. O yüzden yasalarla e, şimdi yeni bir yasa konuşuluyor. İşte bu cezaevinde moral açısından manevi anlamda tahribat yaratıyor. Yo, en basit örneklerinden yani ceza içinde zaten şey yok, hani ne derler ya e, eşitlik ilkesi. Normalde her devletin yasasında vardır ama uygulamaya geldiğinde her zaman o dönem rejimde kim varsa o fikre göre değişir. O yüzden cezaevinde de hasta tutsak kavramı vardır ve bunun normalde siyasi bir fikri şeyi yoktur. Ayrı fikir ayırmak için zaten normalde muamele eşit olması lazım. Sen hastaneye gidiyorsun, hastane girişine daha gitmeden cezaevinde askerin sana sorduğu soru işte siyasi tutsak mısın, adli mi? Siyasiyim dediğinde ya emin ol ara, ayakkabı aramasından hani derler o ince arama, şortuna kadar adeta seni tahrik etmesi, onu yani kendini sana hatırlatıyor olması psikolojik bir baskıdır aslında. E, hastaneye gidersin, kelepçeli muayeneye dayatırlar. Bu bir baskıdır aslında. Cezaevine dönersin, cezaevine dönüşte odaya, odana girersin, arama olur. En çok baskıya gene maruz kalırsın. O aramalar o şekilde olur. O yüzden baskı cezaevinde her zaman her, vardı ve bu baskıya karşı siyasi tutsaklar hiçbir zaman hani baş eğmediği kavramını çoğu zaman illa yani radikal anlamda alıyoruz ama o, o değildir.
Sana dayattıkları hak ihlalini kabul etmeme aslında bir direniştir. Hani cezaevinde sürekli bu vardı. Şu anda e, yani genel anlamda cezaların e, cezaevindeki siyasi tutsaklar ve o dönemin işte siyasi iktidarı hangisi yaklaşımları değişmemiştir. Ona karşı onların da tepkisi değişmemiştir. Ama özelde gerçekten de bazen yani şey yaparlar, cezaevlerinde şey yaparlar, pilot bölge belirlerler. Bir cezaevi kendilerine seçerler. O cezaevindeki tutsakların ailelerine kadar araştırılır. Yani ne kadar kişi düşer, ne kadar kişi dediğimizi yapabilir, ne kadar kişi teslim olur, işte pişmanım diye diyebilir, dayatmalar her zaman vardır. Şimdi de yanlış desem e, bunu şeyde yapıyorlar. E, Ahlat cezaevi. Ahlat cezaevinden şimdi normalde ayakta sayımı her, tüm müdürlerin cezaevi yönetimi her cezaevinde yapmaz. Bir tane cezaevinde yapar, yapmaya çalışır. Başarırsa der ki biz diğer cezaevine yansıtırız. Mesela şu an Ahlat cezaevinde de ayakta sayım dayatılıyor. Ayakta sayıma karşı e, yanlış desem dört beş arkadaş şu an açlık grevindeler. Hatta bir on beş günü doldurdular. E, bu on beş gün içerisinde yani biz tam e, kurum olarak arkadaşlarla iletişime geçiyoruz. Onların haberlerini size ulaştırmaya çalışıyoruz size aracılığıyla. İşte Adalet Bakanlığı'na mı dokunur, müdür, müdür, savcı mı, hangi, nere, hangi kuruma dokunuyorsa dokunup en azından düzeltilmesi konusunda çaba harcıyoruz. Ama o çabanın sonucunda tekrar arkadaşlarla iletişime geçtiğimizde anlıyoruz ki hiçbir şey değişmemiş. Hatta artıyor. Şöyle artıyor, yani deniliyor ki burada zaten bir sistem var, siz bunu dışarı nasıl ulaştırıyorsunuz? Yani dışarı o nasıl ulaştırıldığı üzerinden baskı biraz daha artıyor. O yüzden biz burada onların yaşadıklarını, onlar, onların maruz kaldığı hak ihlallerini eğer iyi anlatamazsak, sahip çıkamazsak ve adalet boyutu en azından sözde eşit yaklaşması gerekir. O boyutta o baskıları eğer biz bastıramazsak, önleyemezsek bu açlık grevinin sonucunu herkes bilir ki yani evet bazen ölümle sonuçlanmayabilir. Yani çoğu zaman da öyledir. Ölüme yakın yakın bir zamanda önleniliyor. Adım atılıyor. Ama o zamana kadar ki fiziksel tahribat zaten bir bedeldir. Yani bir acıdır, şey, bir kayıptır. Biz en azından o aşamaya gelmesin diye zaten şu an elimizden geldiğince e, üzerinde durmaya çalışıyoruz. Evet, sadece Adana şey değil, e, Ahlat'taki cezaevi değil, şu an Adana'da da o şekilde. Adana Suluca Yüksek Güvenlikli Cezaevinde de arkadaşlar açlık grevindeler. Sebebi e, hem ayakta sayma şekilde orada da dayatılıyor.